Kanocuları yazacağız abi, boş ver o kadar.
Bak açıkta kalana gidiyor.
Dönüyor orada, dönüyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Fasty isimli robotumuzla sezonun ilk kurtarmasını yaptık. Vakayı getirdik buraya, kazazedeyi.
Hı hı.
Şimdi devriyelerimizi atıyoruz, devam ediyoruz. Aynı el sallıyordu. Kendisi de biraz açıktaydı.
Hı hı.
Yaşlı bir beyefendi.
Kıyıya dönemiyordu yani.
Yaşı biraz var, aynen.
Hı hı.
Ona yardımcı olduk, getirdik.
Hı hı.
Daha bu sezon ilk defa kullanmak nasip oldu bu şekilde.